Merhaba. Beşiktaş gündeminde inanılmaz bir hareketlilik var, değil mi? Transferler, lig başlangıcı falan derken eee, her şey üst üste geldi sanki. Senin için tüm bu gelişmeleri şöyle bir toparladık. Yani en önemli noktaları hızla özetleyeceğiz. Ama başlamadan ufak bir şey rica edeceğim. Bu sohbetler, analizler hoşuna gidiyorsa e, kanalımıza abone olursan, beğenirsen ve o bildirim zilini de açarsan harika olur. Böylece yeni içeriklerimizi kaçırmazsın. Desteğin bizim için gerçekten değerli. Şimdiden teşekkürler. Hadi bakalım şimdi şu yoğun gündeme. İlk olarak şey, flash bir transfer var. Taylan Bulut.
Evet, Taylan Bulut.
on dokuz yaşında Schalke'den geldi. altı milyon euro bonservis, beş yıllık sözleşme. Sağlık kontrolleri falan da bitmiş. Genç bir sağ bek için ciddi bir para bu yani.
Kesinlikle öyle. Ve işin hani kritik noktası Taylan'ın statüsü aslında. Almanya doğumlu, baba Türk, anne Karadağlı. Şu anda sadece Alman pasaportu var. Ama scout şefi Eduard Graf oyuncuyla ve ailesiyle görüşmüş, hani Türk pasaportu alması için anlaşmışlar.
Aa, iyi haber bu.
İşlemler de başlamış. Eğer pasaportu alırsa ve milli takım içinde uygunluk kazanırsa o zaman yerli sayılacak. Bu da biliyorsun yabancı kontenjanı sıkıntısı yaşayan Beşiktaş için e, altın değerinde olabilir.
Kesinlikle. O yerli statüsü sezon içinde müthiş bir esneklik sağlar yani. Peki savunma demişken o Saint Patrick's maçlarından sonra sanki stoper ihtiyacı daha bir e, belirginleşti gibi. Ne dersin?
Evet evet o maçlardaki savunma performansı sonrası stoper arayışı biraz hız kazandı diyebiliriz. Gündemde de Wolfsburg'dan Moritz Jenz var.
Jens, evet. Ne durumda o transfer?
Beşiktaş ilk bir yoklamış, üç milyon euro gibi bir teklifle gitmişler sanırım ama Wolfsburg yedi milyon euro istiyormuş.
Oo, fark var bayağı.
Epey fark var. Pazarlıklar sürüyor tabii. Kiralama artı satın alma opsiyonu gibi formüller de masadadır muhtemelen. Jens, yani yirmi altı yaşında, bir doksan boyunda, Nijerya asıllı bir Alman stoper, sağ ayaklı, stoper oynuyor ama sağ bekte de görev yapabiliyor.
Hmm, çok yönlü yani.
Tecrübeli de bir isim. Lorient, Schalke, Celtic, Mainz, bayağı takım görmüş, fiziksel olarak da güçlü bir oyuncu. Piyasa değeri beş milyon euro civarı gösteriyor ama Wolfsburg pazarlığı sıkı tutuyor anlaşılan.
Peki sence Jens profili uyuyor mu Beşiktaş'a? O fizik, tecrübe katkı sağlar mı hemen?
Yani kağıt üzerinde evet uyuyor gibi, hava toplarında falan etkilidir. Süper Lig'in temposuna da ayak uydurabilecek bir fiziği var. Hani Solskjaer'in istediği tipte bir savunmacı olabilir. Ama tabii e, transfer olursa adaptasyon süreci önemli olacak.
Anladım, anladım. Savunma tamam da Takım bu hafta sonu lige başlıyor. Avrupa maçı yüzünden Kayseri maçı ertelenmişti. Şimdi pazar yirmi bir otuz Tüpraş Stadında rakip Eyüpspor.
Evet, nihayet başlıyor lig.
Hedef belli, üç puanla başlamak çok kritik.
Hem de nasıl? Üstelik yeni transferler. Jurasek, Abraham, Orkun Kökçü, Ndidi. Eğer Solskjaer şans verirse ilk kez Süper Lig'de forma giyebilirler.
Heyecan verici olacak o.
Tek eksik Mustafa Hekimoğlu görünüyor şu an için. Şeyi de hatırlatalım, Beşiktaş Eyüpspor'la ligde daha önce iki kez oynamış, ikisini de kazanmış. Biri iki bir, diğeri üç bir.
Hı hı.
Bir de Beşiktaş'ın lig başlangıçları genelde iyidir. Yani istatistikler öyle söylüyor. altmış yedi sezonda kırk iki galibiyet almışlar ilk maçlarda. Özellikle evdeki otuz üç ilk maçın yirmi dokuzunu kazanmışlar.
Vay be!
Son on iki sezonun on birinde de lige galibiyetle girmişler. Evdeki ilk maçlarda gol sorunu da pek yaşamıyorlar.
İstatistikler bayağı iyiymiş gerçekten. Gelelim transferin en sıcak, en heyecanlı bölümüne belki de. Kanatlar, aman Allah'ım, isimler havada uçuşuyor resmen.
Aynen öyle.
Jadon Sancho, Manchester United'ın kararı bekleniyor hala. Kiralama, sponsor desteği falan konuşuluyor. Taraftarın Come to Beşiktaş yorumları beş milyonu geçmiş. Omar Momani bile çizgi film yapmış yani. İnanılmaz bir ilgi var.
Sancho rüzgarı çok kuvvetli esiyor ama tabii başka ciddi adaylar da var. Mesela Kerem Aktürkoğlu. Fenerbahçe o transferi askıya alınca Başkan Serdar Adalı'nın devreye girdiği söyleniyor.
Kerem de mi gündemde yani?
İddialar o yönde. Daha önce Benfica ile bonserviste anlaşılamamıştı biliyorsun. Sonra Eljif Elmas ismi var. Ona yıllık beş milyon euro teklif edildiği ama oyuncunun reddettiği konuşuluyor.
beş milyon euro yıllık. Ciddi rakam.
Öyle. Bir de Wolfsburg'dan Václav Černý ismi geçiyor. Oyuncu da sıcak bakabilirmiş transfere. Hatta Roma'dan Lorenzo Pellegrini ismi de var. Onun için de on milyon euro gibi bir bonservis telaffuz ediliyor.
Pellegrini, Roma kaptanı. O zor sanki.
Zor tabii ama listede olduğu söyleniyor. Yani Beşiktaş belli ki hem kaliteyi arttırmak istiyor hem de Solskjaer'e geniş bir rotasyon imkanı sunmak için birçok farklı profilde oyuncuya bakıyor.
Bu kadar farklı ismin, farklı maliyetin aynı anda konuşulması transfer stratejisi hakkında ne düşündürüyor sana? Yani hem yıldız adayı hem daha şey garanti isimler.
Bana şunu gösteriyor, Beşiktaş bir yandan hani büyük bir sükse yapacak potansiyeli çok yüksek bir yıldız, Sancho gibi kovalıyor. Diğer yandan da daha e, sisteme uygun, belki daha çabuk katkı verecek, profili belli oyuncuları da Černý, Pellegrini gibi ihmal etmiyor. Yani farklı senaryolara, farklı bütçelere hazırlıklılar gibi duruyor. B planları, C planları hazır sanki.
Mantıklı. Tam bir hazırlık durumu var dediğin gibi. Peki hızlıca diğer kısa haberlere de bir bakalım mı? Çok şey oldu bu hafta.
Tabii hemen geçelim.
Emrecan Uzumhan Bodrum F K'ya kiralanabilirmiş, öyle bir durum var. Jean Onana için Brezilya'dan Vasco da Gama'nın ilgisi olduğu konuşuluyor.
Onana gidebilir yani.
Olabilir. Eski oyunculardan Gedson Fernandes Spartak Moskova formasıyla ilk golünü atmış, hem de Zenit'e. Semih Kılıçsoy da Cagliari'de İtalya Kupası'nda siftah yapmış golle. Hatta bir topu da direkten dönmüş galiba.
Semih de başladı atmaya. Güzel haberler bunlar.
Evet, milli takım hocası Montella tesisleri ziyaret etmiş. Ve tabii unutulmaz Başkan Süleyman Seba'nın heykeli de Beşiktaş Müzesi'ndeki yerini almış. Çok anlamlı.
Kesinlikle evet, Beşiktaş'ta gündem özetle bu şekilde. Taylan'ın o kritik durumu, stoper arayışı, kanat transferindeki hareketlilik, lig başlangıcı heyecanı ve diğer gelişmeler, bayağı yoğun bir dönem olduğu aşikar.
Tüm bu transferler, gelenler gidenler, bir yandan Avrupa maçları, bir yandan lig, ister istemez insanın aklına şu geliyor. Bu kadar yeni parça ne zaman bir araya gelecek? Yani takım kimyası ne zaman oturacak? Solskjaer'ın ideal kurgusu, oyun planı ne kadar sürede tam olarak şekillenecek?
Evet, en büyük soru işareti bu belki de.
Özellikle bu geniş rotasyon ihtiyacını yönetmek, yani hem Avrupa'yı hem ligi götürürken o dengeyi kurmak bu sezonun gidişatını belirleyecek en önemli faktör olacak gibi duruyor. Sen ne düşünüyorsun bu konuda?
Kesinlikle katılıyorum. Bu dengeyi kurmak, bu kimyayı oluşturmak zaman alacak ama ne kadar süreceği ve nasıl yönetileceği belirleyici olacak. Hep birlikte göreceğiz. E, bizi dinlediğin için çok teşekkürler.
Teşekkürler.
Bir sonraki sohbette tekrar görüşmek üzere, hoşça kal.